Selamlar, ne haber? Ben Obezergen. Beni soracak olursanız bugün fazlasıyla sinirliyim. Gerçi kapak fotoğrafına ve başlığa bakınca az çok olayı anlamışsınızdır da artık her ay en az bir tane yapacağınız şarkıya sokayım videosu gelecek gibi gözüküyor. Çünkü özellikle kabul edelim ki son dönemlerde adam akıllı bir şeyler dinleyemiyoruz. Açtığım her Türkçe şarkıda bana mı denk geliyor bilmiyorum ama ya s*** var ya sokuş var ya madde kullanımını anlatan salak saçma sözler var ya da bambaşka şeyler. Diyorum ki hadi sözlere odaklanma, şarkının klibini izleme, beat'e odaklan. Yok abi, onu da yapamıyorum. Hani benle mi alakalı bilmiyorum ama.
Bak hayır anlamıyorsun, sorun sende değil bende.
Diyen on yedilik Ece Naz'ın ayrılık bahanesi gibi konuştum da neyse. Dediğim gibi hani diyorum ki şarkının beatini dinleyeyim, yok abi ona da odaklanamıyorum. Sonra klibe bakayım diyorum. Özellikle şarkının klibi bugün ele alacağım gibi ise pantolonu indirmeden duramıyorum. Hani Ramazan mübarek dedik, yapmayacağız etmeyeceğiz dedik de oğlum Ramazan'da bari şöyle klipli şarkıları atıp milletin orucunu bozdurmayın ya. Neyse, şaka bir yana da kabul edelim ki günümüzde kadın ve erkek olarak libidosu yüksek bir toplumda yaşıyoruz. Ama her ne kadar böyle olsa da konumuz şarkı olduğundan dolayı bu örneği vereceğim. Çok fazla şarkıların kliplerinde üstü başı çıplak erkek göremezsiniz. Erkeğin libidosunu yükselten veya dikkat çeken şeyler geçmişten günümüze bellidir abicim. Ne mesela demezsinizdir diye düşünüyorum. M, G, twerk falan filan. Bunları en boktan şarkı klibine koyun. Hatta bugün olduğu gibi sikko bir tane rapper çıkıp şey desin. Hebele hübele hor falan desin ama arkada kadınlar twerk atsın. O video fazlasıyla izlenir. Rav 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 dendiği için değil tabii ki. Arkada twerk olduğundan dolayı erkeklerin dikkatini çeker özellikle. Maalesef keşke durum böyle olmasa da abicim bu yıllardan beri değişmeyen bir şey olduğu için. Malum falan yasak olduğundan dolayı legal olarak işi çözmeye çalışıyorlar. Olmaz demeyin, konuyla çok alakasız geçenlerde bir haber gördüm. Bir tane evladı çöpün içinden bildiğin kadının pedini çıkartıp kokluyor. Senin buradan ananı avradını s**eyim. O yüzden söz konusu bir kadın şarkı çıkaracaksa, özellikle beş değil on beş izlenmesini istiyorsa götme twerk üçlüsü. Neyse, durum böyle olunca kendini objeleştiren kişiler de bundan gördüğüm kadarıyla rahatsızlık duymuyor. Neden? Çünkü parasına bakıyor sadece. Alizade, Alizade, Alizade artık nasıl okunuyor bilmiyorum. Alizade diyeceğim veya isterseniz twerk makinesi diyebilirsiniz ama bildiğiniz gibi geçtiğimiz günlerde Lvbel K dokuzla birlikte bir şarkı çıkardı. Bu arada aranızda ikiliyi tanımayanınız yok değil mi? Birisi hani rav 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 diyen, diğeri de daha çok şarkılarında kedi gibiyim ben, bik dik bik dik bik ben bakireyim diyen, hatta bir dönem hatırlıyorum oğlum herkes işe gücü bıraktı, Alizade'nin bakire olup olmadığını falan araştırıyordu. Nasıl bir toplum olduk anlamış değilim. Kısacası karşımızda öyle bir ikili var ki yemin ediyorum toplumun yarısından fazlası bu ikiliyi havalı bulurken diğer yarısı da bunlara tamamen çingene gözüyle bakıyor. Haksızlar mı diye soracak olursanız ne yalan söyleyeyim, bence değiller. Havalı olma konusundan bahsetmiyorum tabii ki. Dostlar, şarkımızın ismi Kahpe. Çok marjinal ve o kadar yaratıcı ki anlatamam size. Az önce sahur yapan babaannem bile yanıma gelip dedi ki oğlum ekrana bakıp niye kahpe diyorsun? Kim bilir klibi izlese ne diyecek de onu kapı kilitliyken izledim, o yüzden şanslı. Neyse, şarkı tam olarak şöyle başlıyor.
Kahpe felek bana bir kere gülse, su vermeyin ona solmuş bir gülse.
Eyvallah, şimdi son dinlediğim cringe şarkı Turabi'nin Sikko çıkarmış olduğu o şarkı olduğundan dolayı bu beat fena değil. Hakkını yiyemem. Hatta şarkının sözlerindeki ilk iki satır da fena değil. Kahpe felek bana bir kere gülse, su vermeyin ona solmuş bir gülse. Okey, mantık çerçevesi içinde denebilecek bir seviyede. Ama şu değişmez insanlar dünyada dönse onları Aklayın konuşanı göse. Dostlar, Lvbel abim tam düzelmiş. Artık ra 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 ra'dan çıkmış, Türkçe konuşmaya başlamış, helal olsun derken alkışlayacakken görüyorum ki yanılmışım. Çünkü akış tamamıyla bozuk ve tamamıyla saçma sapan sözler. Bilmiyorum bir tek bana mı böyle geliyor ama geçtiğimiz günlerde yapay zeka ile çıkarmış olduğum Turabi şarkısı bile yemin ediyorum şu an piyasadaki birçok şarkıya eminim ki taş çıkartır.
İstanbul sokakları herkes bir yol buldu ama sen kayboldun, hala toz kasıyorsun durduk yere. Survivor bitti, tribim bitmedi, yapay zekadan beat alıp rapçi mi sandım kendimi?
Neyse, şarkıya YouTube'dan baktığım için iki iki buçuk dakika falandı. Dedim ki acaba Alizade nasıl bir rol alıyor şarkıda? Bildiğiniz gibi kendisi genelde bu tarz şarkılarda kendine obje muamelesi çektiğinden dolayı açıkçası her konumda bekliyordum ve derken o meşhur rapper twerker Bakire karşımıza çıktı.
Paralarla götümü siliyorum, ben zenginim.
Muhtemelen Alizade'nin söylemiş olduğu sözlere odaklanmamışsındır diye düşünüyorum. Neden mi? Çünkü elli saniyeye kadar yukarıdan veya ortadan çekim yapılırken klipte Alizade ortaya girdiği an bir anda etek kamera altına indi koyayım. Zaten kendisi tanga artı etek kombinasyonunu kullanmak istemiş. Yani hak da vermek lazım. Şarkı sözleri çöp olunca şarkının da önerilmesi için videoda insanları tutmak gerektiğinden dolayı kaba tabir götmeme üçlüsünden birisi veya ikisi veya üçü birden kullanılması gerektiğinden dolayı Alizade ablam da insanlar bu nasıl şarkı lan deyip tam çıkacakken o sırada giriyor böyle tam götünü öyle bir kameraya yaklaştırıyor ki kokusu geldi koyayım ya. Hani dürüst olmam gerekirse şarkının sözlerinde mantık beklemiyordum ama bu zamana kadar onca eleştiri geldi her ikinize birden. Bu nasıl şarkı oğlum, bu nasıl sözler lan? Yorumlarını birazcık bak minicik umursasaydınız ya bu zamana kadar. Ki bakın her ikisi için de söylüyorum, neredeyse tüm şarkıların altında bu tarz yorumlar varken
Paralarla götümü siliyorum, ben zenginim.
diye girmiş, hatta sokmuş yani. O birazcık daha kameraya yaklaştırsaydın tam olarak kafamın ortasına oturacaktın. Betimlemeli, kafiyeli, tamamlamalı şarkı sözleri beklemiyorum cidden. Tamam artık bunlar alışık olmadığımız şeyler de.
Paralarla götümü siliyorum, ben zenginim.
<sighs> Ablacım sus, sadece götünü salla gerçekten.
En sevdiğim kahpe Alizade. Pişirdim erkekleri tencerede.
En sevdiğim kahpe Alizade. Pişirdiğim erkekleri tencere.
Efendim babaanne? Yok bir şey. S**eceğim yapacağınız şarkıyı ya.
Namusumu unuttum mahallede. Bana kahpe dediler, ne oldu be?
Of, o kadar tahrik oldum ki pantolonumu çıkarmadan duramıyorum. Evet evet pişir beni Alizade, evet benim tencerede pişir. Ya bir de araya şöyle tiplemeler giriyor birader, odaklanamıyorum. Bir iki dakika durun, çekilin lan siz, Alizade'yi gösterin bana. Bana gösterin, bana twerk gösterin, bana k***e gösterin. Yemin ederim şimdi evin içinde kelle paça diye bağıran adam gibi Alizade diye bağıracağım.
Ayak lazım, paça lazım, işkembe lazım.
Şarkının ilk elli saniyesi label, drift falan filandı. Klibin geri kalanıysa Alizade'nin götünü ellemesi, götünü okşaması, twerk atması, dilini çıkarması, kafasını gibi sallaması falan derken bariz bir şekilde ortada amaç tamamen abaza kitleyi elde etme çabası. Bir de mesela bu kadının şarkılarının klipleri daha çok böyle hot girl kafasında.
beni imajı yaratan birisi. Şarkı sözlerinde de zaten sık sık bunu dile getiriyor da. Ulan canlı yayınlarına, vloglarına veya röportajlarına bakıyorum, bambaşka bir kişilik. O yüzden zaten şu anda sosyal medyada gördüğüm kadarıyla vücudunu kullandığı için linçleniyor. Bir kesim de linçleyip eleştirene tepki göstermiş. Yok işte yabancılarda yok mu twerk yapmak, şöyle yapmak, böyle yapmak, Alizade yapınca mı suç? En basitinden bir örnek vereyim. Çok basit bir örnek. Öyle yabancı açıp twerk izlemiyorum ama bildiğim Nicki Minaj var mesela. Ben de kabul ediyorum bu kadının şarkılarında genel olarak twerk var falan filan da. Abicim onun attığı twerkle Alizade'nin twerk hani bence çok farklı ya. Alizade bir kere abaza kitleyi tavlayayım kafasında bu hareketleri yaptığından dolayı hot girl değil de daha çok çingene gibi gözüküyor. O yüzden de ben kliplerinde atmış olduğu o twerk hareketlerinden veya yapmış olduğu seksi olmayan hareketlerden hot girl olarak asla nitelendiremiyorum. Daha çok çingene Asuman ablayı görüyorum koyayım. Yabancılar da atıyor ya. <laughs> Zıvanasından vazgeçin oğlum. Adamların, adamların değil kadınların attığı twerk bile farklı. O twerkler ayrı bir vibe veriyor. otuz birciler ne demek istedim daha iyi anlamıştır. Ama Alizade'nin attığı twerk gerçekten çok itici ya. Ve bu iticilik bir tek bana geliyorsa da ne diyeyim, demek ki sorun bendedir. Hani bir de buradan sonra bir iki yorum yapıp videoyu salacaktım. Klibi falan tekrar izleyince <laughs> oldum da canımı fazlasıyla sıkan bir olay var. Şimdi bakıldığı zaman şarkı boktan mı? Evet, bana göre aşırı boktan. Sözleri saçma mı? Tartışmaya bile gerek yoktur diye düşünüyorum. Klip dikkat çekme çabası. Peki toparlayacak olursam bu şarkı gerçekten de yasaklanmalı mı? İşte burada birçoğunuzda fikir ayrılığına düşeceğiz gibi gözüküyor çünkü hayır abicim. Bu şarkıyla ilgili görmüş olduğum kadarıyla bir inceleme başlatılmış olsa da açık konuşmak gerekirse ben bu konuda yasağın karşısında olacağım. Çünkü ilk olarak kabul edelim ki bu şarkının yasaklanması demek bu insanların popülaritesini daha fazla arttırması demek. Şarkı yasaklandı falan diye bir tane daha şarkı çıkacak. Yani kısacası bir anda özgürlük savaşçısı gibi gözükecekler. O yüzden de bu şarkının yasaklanması demek medyayı manipüle etmeleri için bana kalırsa eline çok büyük bir fırsat vermek demek, bilginiz olsun. İkinci olaraksa yasak dediğimiz şey özellikle son dönemlerde maalesef eşit uygulanmıyor. Kabul edelim ki dostlar, sadece madde kullanımı ile ilgili onlarca şarkı çıkaranlar bile şu anda ünlü oldular. Bakın bazı şarkıları patladı veya şarkıları dinleniyor demiyorum. Ünlü olmaktan bahsediyorum ve o kadar salaklaştık ki maddeyi aldık, kullandık, çekiyorum diyen birilerini bile ünlü eder hale geldik. O yüzden de tüm bunların yanında Alizade'nin twerk'ü veya kendine k*** demesi bana kalırsa çok masum geliyor. Bir yandan da diyorum acaba yasaklansa şarkıları çıkıp da böyle mantıklı sözlerle eleştirel şarkılar yaparlar mı da kabul edelim ki bugün gündem olan şarkının engellenmesi için ses çıkarırsak devletin elinde olan şu yasak gücüne devam demiş oluruz. Yarın bir bakmışız ki. O yüzden artık bana kalırsa günümüzde yasaklanması gereken şey şarkılar, bu tarz şeyler değil de eğitilmesi gereken ve bunlara prim veren salaklar. Ekstra olarak rica ediyorum, ülkede konuşup tartışmamız gereken özellikle bu dönemde onlarca şey varken böyle boş şarkıları engellensin, kapatılsın diyerek gündem edip gündemi dağıtmayın. Bu şarkıları dinleyen, bu kişileri destekleyen olmasa zaten bunların devamı gelmez. O yüzden bunu piyasaya şarkı diye servis eden her ne kadar suçluysa etkileşim veren de benim gözümde bir o kadar suçlu ve salaktır. Neyse, şimdi her birinizi yorumlara bekliyorum. Özellikle Alizade'nin twerk'üne bir ile on arasında kaç puan verirsiniz? Yorum yapmayı unutmayın ama bugünlük benden bu kadar olsun. Pantolonum da on dakikadır inik, havalarda malum soğuk olduğu için dondu, işimi halledeyim. Hadi kaçıyorum. Kendinize